Ya oğlum çocuk ya, uzak dursun benden. Yaklaşırsa sık.
Al. Zırhı al. <laughs>
<laughs> Dur ya şimdi kafandan hadi amına koyayım ya.
Ya al artık oğlum şunu ya.
Al hadi al. <laughs>
Ya amına koyayım, göndereceğim ben bu çocuğu yatak odasına şimdi ya.
Gel lan.
Amına koyayım çocuğu.
Atsana. A C P C yat.
Ya amcık abi. Verecektin çubuğunu verecektin.
Üzerimden, üzerimden alırım.
Lootlayın amına koyayım.
Taka yapamamış bu arada toksin.
Evet yapmamış cidden ikide iki.
Yok lan, olmuş olmuş ya.
ikide iki ama.
Raporluyorum abi.
Üzerinden buldum abi.
Raporluyorum.
Birader. Ne yani ya, dediğim lafı yapamaz mıyım sanıyorsun? Ha? Hı?
You.